Atalardan bize aktarılan şey duygular ve düşüncelerdir. Yani
Bu bilince varmak, bu, var, bu farkındalığı yaşamamız gerekiyor.
atan bunu yapmış olabilir, daha kötülerini de yapmış olabilir. İki kardeş var, ikisinin de atası aynı. Şimdi birinin hayatı çok iyi giderken
Fark etmemiz yeterli oluyor mu peki bunu?
fark edeceğiz.
Benim dedem böyleydi, ondan dolayı böyle davranıyorum. Bunun bana getirdiği şey bu.
Hayatımızın iyi gitmesini istiyorsak, sağlığımızdan problem yaşamak istemiyorsak, tabii.
Hastalıklar da atalardan aktarılıyor, genetik olarak bizlere sirayet ediyor diye bir...
Dedem de böyleydi, babam da böyleydi, ben de böyleyim.
Halbuki ben şanslıyım, işim gücüm rast gider.
Sana orada geçen şey hastalık değil, ilk etapta duygu.
Benden sonraki gelecek olan nesillerde bunu
İlla atanızın ne yaptığını gidip işte geçmişe e, görmek de şart değil.
işte onu neye elime atsam kuruyor, bolluğum bereketim yok. Burcu Bilir YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni konularla ve konuklarla tekrardan bir aradayız. Bu haftanın konusu atalardan aktarım ve Nagihan Bayrak'ı stüdyomuza davet ettik. Merhaba Nagihan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu haftanın konusunu atalardan aktarım olarak belirledik.
Hı hı.
Çünkü bu alanda birçok yanlış bilgi barınıyor etrafta. Doğrusunu uzmanından dinlemek istedim.
Hı hı.
Atalardan aktarım gerçekte nedir? Biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki bahsedelim. Şimdi atalardan aktarım dediğimiz şey şöyle, aslında içine doğduğumuz aileyi, ataları seçerek dünyaya geliyoruz. Dolayısıyla o kader planına da dahil oluyoruz. Atalardan aktarımımızı da seçerek geliyoruz zaten. E, atalardan ne aktarılır aslında ona biraz değinmek istiyorum. Atalardan bize aktarılan şey duygular ve düşüncelerdir. Yani atanın günahı e, sana aktarılmıyor. Yani onun bedelini sen ödemiyorsun aslında.
Yani atalarımızda yanlış giden bir şeyin bedelini biz ödemiyoruz, öyle mi anlıyorum?
Kesinlikle öyle değil konu. Herkes öyle zannediyor ama konu öyle değil. Ee, biraz açmak istiyorum ben bu konuyu daha net anlaşılabilmesi açısından. Ee, örneğin e, atanız e, bir haksızlık yaptı diyelim. E, başkalarına haksızlık yaptı. E, dolayısıyla e, size bu duygu aktarılıyor. E, şöyle sirayet edebiliyor, kişiden kişiye değişiyor. Kimseye haksızlık yapmamalıyım diye tabii.
Kodu oluşuyor.
Çünkü orada bir şey var. Kimseye haksızlık yapmamalıyım diye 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 kişi aslında en büyük haksızlığı kendine yapabiliyor.
Kendisine yapıyor.
Bu birinci senaryo. Dolayısıyla kişi burada neyi öğrenecek? Dengeyi öğrenmesi gerekiyor aslında. Ya da e, atası haksızlık yaptı, o da başkalarına haksızlık yapmaya devam ediyor ve bunu kendine büyük bir hak görüyor.
Hmm.
Dolayısıyla da işte hayatında belli problemler yaşıyor. İşte o niye benim başıma geldi, bu niye benim başıma geldi, niye böyle oldu, niye dolandırıldım? Aslında orada yaptığın e, yanlış bir davranıştan dolayı bunlar senin başına geliyor. Atan bunu yaptı diye değil. Atan bunu yapmış olabilir, daha kötülerini de yapmış olabilir. Ama sen etik ve erdemli davranmak üzere bu dünyada bulunuyorsun. Davranışlarını dengelemek üzerine bu dünyada bulunuyorsun zaten. Atanın yaptığını yapmamak için bu dünyaya geldin. Yani atan onu orada...
Aslında onlardan ders almamız ve oku kendimize çevirip bu bilince varmak, bu, far-, bu farkındalığı yaşamamız gerekiyor değil mi?
Tabii.
Yaşadıktan sonra peki nasıl ilerliyor süreç?
Tabii ki öyle. Şunu da anlatayım, ondan sonra geçeceğim oraya. Ee, örneğin iki kardeş var. İkisinin de atası aynı. Şimdi birinin hayatı çok iyi giderken ikisinde de bu aktarım var. Diğerinin hayatı neden kötü gidiyor? Şimdi burada da bir durup düşünmek lazım. İkisinde de aynı aktarım var. Şimdi birisi e, atasından aktarılan şeyi fark etmiş ve o şekilde davranmıyor. Bunun için illa aile dizimi ya da regresyona girmek, atam bana ne yapmış onu bulmamıza da gerek yok. Herkes kendinden sorumlu bir kere. Onu bir ilk önce bir idrak etmemiz gerekiyor.
Fark etmemiz yeterli oluyor mu peki bunu?
Fark edeceğiz ve etik davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Etik ve erdemli davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Hayatımızın iyi gitmesi için. Çünkü yaptığımız her şeyin bir bedeli muhakkak var. Yani yani karma ezoterizmde daha çok kullanılan, karma da diyebiliriz buna.
Karma gibi mi yani bu?
Bumerang gibi de dönüyor biliyorsun ki. E, yukarıda bir ilahi sistem var hiç şaşmayan. Yani hiç kimse görmüyor belki o senin yaptığını ama e, senin yaratıcın Allah'ın görüyor.
Yaradan görüyor.
Kay- kayıt altında her şey. E, dolayısıyla e, kişi e, hiç kimse görmezken de etik ve erdemli davranmak zorundayız. Hayatımızın iyi gitmesini istiyorsak, sağlığımızdan problem yaşamak istemiyorsak, işte maddiyatla ilgili sıkıntı, problem yaşamak istemiyorsak bunları e, etik ve erdem davranışları hiç kimse görmüyor, kendi öyle davranmak zorundayız.
Peki kişi geçmişiyle alakalı bir problem yaşadı, negatif bir inanca sahip. Bu kök inanç da olabilir, negatif bir inanç da olabilir. Benim dedem böyleydi, ondan dolayı böyle davranıyorum. Bunun bana getirdiği şey bu, benim kaderim değişmez gibi inançları varsa önce bunu fark ediyor, kendi değişiyor, daha sonra mı bilinci değişmeye başlıyor?
Zaten şöyle, kişi bu bilinçle bakıyorsa dünyaya, o kişiler hani o değiştirmek istemeyen kişiler diyoruz biz bunlara. Onları kendi <laughs> kaderleriyle baş başa bırakıyoruz.
Baş başa bırakıyoruz.
Çünkü onlara yapılabilecek bir şey yok. Kişi değiştirmek isterse zaten bu bakış açısında olmuyor. Bu bakış açısında olan kişiler, hani herkes için demeyeyim tabii ki ama e, sorumluluk almak istemeyen kişiler. Yani her şeyi suçunu kadere atan, atasına atan kişiler sorumluluk almıyor. Yani kendi hayatının sorumluluğunu ben alamıyorum diyor aslında orada.
Üstlenmiyor.
Yani o, o zaman hayatın değişmesini beklememesi gerekiyor. Bir mucize gerçekleşmeyecek maalesef ki hayatlarında.
Evet, peki hastalıklardan bahsedelim mi?
Tabii.
Hastalıklar da atalardan aktarılıyor, genetik olarak bizlere sirayet ediyor diye bir inanç var.
Hı hı.
Ee, buna ben biraz daha farklı bir bakış açısıyla bakıyorum. Senin bakış açını da merak ediyorum açıkçası.
Hı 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 hı.
Bilinçaltı uzmanı olduğun için sen nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu? Hastalıkla alakalı atalardan aktarım söz konusu mu? Genlerden hastalık geçer mi?
Hı hı.
Ya da bunun doğrusu nedir?
Şöyle, e, evet hastalık geçer ama aslında orada geçen şey hastalık değildir. Orada atanın çözemediği duygudur. Duygu geçer aslında. E, duyguyu sen fark etmezsen o negatif duyguyu, o sonra, son raddede artık e, kendini hastalık olarak gösterir.
Son damlada hastalık.
Biz de buna e, işte genetik rahatsızlık, dedem de böyleydi, babam da böyleydi, ben de böyleyim. Kalp hastalığından örnek vereyim.
Hı hı.
Mesela çok güzel bir örnektir bu. E, bütün hastalıkların bir bilinçaltı sebepleri var biliyorsun ki artık. E, kalp hastalığının bilinçaltı sebepleri kişinin kendini sevmeye ve sevilmeye e, kapatması. Yani kişi sevgiyi veremiyor. Çünkü sevgi vermek kötü bir şeymiş gibi kodlanmış. Sevgi gösterildiği zaman da kaçıyor. Eskiden, eskiden böyle değil miydi yani işte çocukları sevmek işte ayıptı, işte ne bileyim şımartılmaktı vesaire vesaire.
Evet. Ayıptı.
Ee, bir de kalp hastalığında e, şu var, e, katı düşünceler. Yani esnek olmayan hayata bakış açısı ve düşünce tarzı olan kişilerde kalp hastalığı olma riski çok yüksek. Bilinçaltı sebepleri bu bir. Deden senin böyleydi, örnek veriyorum, deden ya da üç kuşak önceki atan. Şimdi aslında deden senin kalp hastası değildi. Ee, deden senin sevmeye sevilmeyi kendini kapatmıştı ve esnek olmayan katı düşüncelere sahip bir insandı. Bunu deden dönüştüremediği için deden de bu kalp hastalığı olarak kendini gösterdi. Sonra sen dünyaya geldin. O duygu sana aktarıldı. Sevmek kötü, sevilmek kötü, ayıp e, gibi işte kodlarla dünyaya geldin. Sevgini gösteremedin ya da sana birisi sevgi gösterdiği zaman altında bir şey aradın o sevginin. E, hayata işte dar kalıplarla baktın. Dolayısıyla sana orada geçen şey hastalık değil, ilk etapta duygu. İlk önce bunu dönüştürmemiz gerekiyor. O hastalığın sende sirayet etmemesi için.
Eğer bunu dönüştüremezsen, evet, e, sonunda kalp hastalığı sana da sirayet ediyor. Ama eğer bunu dönüştürürsen sen, yani sevmek güvenli, sevilmek gü- güvenli, işte daha geniş çerçeveden bakmak e, daha sağlıklı gibi bunları dönüştürebilirsen e, kalp hastalığının sende sirayet etmesi mümkün değil.
Peki atalardan gelen e, herhangi bir duyguyu, düşünceyi ben dönüştürdüm. Kendimi şifalandırdım. Öyle bir örnek verelim.
Hı hı.
Benden sonraki gelecek olan nesillerde bunu aslında şifalanmış oluyor mu? Bunu dönüştürmüş oluyor muyuz? Yani bir kişinin e, çözümlemesi kendinden sonraki gelecek kuşaklara da etkisi oluyor mu?
Evet, etkisi oluyor. Örnek veriyorum, senin bir kızın var diyelim. Evlendi ve çocuğu oldu. Anne tarafından artık ona böyle bir rahatsızlık sirayet etmiyor. Ama baba tarafında varsa e, böyle bir şey e, işte oradan sirayet edebilir tabii ki. O tarafın da dönüştürülmesi gerekiyor. Ama anne tarafından, yani senin tarafından ona negatif hiçbir duygu aktarılmıyor artık.
Aslında bu spiritüel alanların gelişmesiyle, bu eğitimlerin artmasıyla, insanların bu alandaki bilinçlerin artmasıyla işimiz aslında kolaylaşıyor.
Çok.
Bunların farkına varıyoruz. Ben şimdi düşünüyorum, bundan on sene öncesinde bu konulara vakıf değildik.
Evet.
Bu alanlarda yoktuk.
Evet.
Bilinçli değildik bu kadar. Şimdi artık her şeyin bilincinde olduğumuz için dolayısıyla çözüme ulaşmak da kolaylaştı.
Evet. Daha kolay, evet.
Biraz daha kolaylaştı.
Evet.
Ee, bir de şöyle negatif inançlardan en sık karşılaştığım iş, benim işim rast gitmiyor. Şöyle bir döngüdeyim. İşte onu, neye elime atsam kuruyor. Bolluğum, bereketim yok. Bu gibi kalıplar insanların zihninde aslında e, çokça barınıyor ve bunu değiştirmeleri gerektiğini anlatıyorum ama bir de sen bahsedersen.
Şöyle, e, sorgulama yeteneği her insanda yok maalesef. Yani bir kabul var, bir kadere razı gelmek, bir boyun eğmek e, var maalesef ki.
Evet.
E, sorgulama yeteneğinin gelişmesi gerekiyor. Yani insanın sorgulaması gerekiyor. Yani kuzu gibi her şeyi kabul ederek böyle e, gittiğimiz zaman o sürünün bir parçası haline geliyoruz. Dolayısıyla farklı, değişik bir hayat e, yaşamamızın e, pek de bir imkanı olmuyor açıkçası. Ama o sürüden ayrılmak istiyorsan bir sorgulama yeteneğinin gelişmesi gerekiyor. Yani neden? Neden bu benim başıma geliyor? Yani neden diye sorduğun anda bile bir alan açılıyor ve onun cevapları sağdan soldan bir şekilde sana gelmeye başlıyor zaten.
O alanda zaten cevabı geliyor. Evet.
Bizim en büyük eksikliğimiz bu. Ee, sorgulamamamak.
Benim en çok karşılaştığım e, negatif inançlardan birisi de canlı yayınlarda da karşılaşıyoruz.
Sorgulamamak.
Şanssızım diyor kişi.
Hı hı.
Diyorum ki şanssızım demeyin. Şanssızım dedikçe biliyorsun sözler, düşünceler de bir frekans titreşimi olduğu için o şanssızlık titreşimini zaten yayıyor kişi etrafına ve şanssızlıkla alakalı şeyler bu sefer önüne geliyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Halbuki ben şanslıyım, işim gücüm rast gider gibi kodlamalar yaparsa ve bunu diliyle değil de yüreğinden hissederek, ruhuyla hissederek söylerse zaten bunun etkisi kalkacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde nazar inancı da öyle. Bana nazar değer, yıldızım düşük. Zaten kişi bunu kabul ettiği zaman bilinçaltında o kodu oluşturma, oluşturuyor otomatikman.
Evet. Evet.
Ondan sonrası zaten çorap söküğü gibi geliyor.
Evet.
Bunu kaldırmak için ne yapmamız lazım? Bilinçaltımıza ne önerirsin?
Bunu kaldırmak için bir kere insanların kurban bilincinden çıkması gerekiyor.
Ve manipüle olmamaları lazım. Ve birisi ona bir şey dediği zaman aa sana nazar değer gibi söylemlerde bulunduğu zaman direkt insan onu kabule geçiyor.
Evet.
Bana nazar çok değer.
Hı hı. Yani bilinç seviyesi yüksek, e, frekansı yüksek bir insanı etkilemek kolay değil. Dolayısıyla bizim e, bir bilinç bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Yani biz bir konudan korkuyor muyuz? Biz, biz bu, bir konuda problem mi yaşıyoruz? O konu hakkında bir araştıralım bakalım. Çözümü ne? Yani çözüm odaklı olmadığımız için aslında böyle.
Hemen kabule geçiyoruz değil mi? Özellikle negatif şeyleri.
Evet, evet.
Şanssızım, nazar değer, yıldızım düşük.
Hı hı. Çünkü kolayı o.
Evet.
Yani kolayı olduğu için ve sorumluluk almak gerekmiyor bunda. Birilerine işte eee, bir suç atmak daha kolay, kadere suç atmak daha kolay. Dolayısıyla diğer yol daha zor geldiği için e, maalesef e, büyük çoğunluk bu şekilde düşünüyor.
Tamam. Eklemek istediğim bir şey var mı bu konularla alakalı son olarak? Bilinçaltı, atalardan aktarım.
Yani şöyle e, atalarımıza <laughs> suç atmayalım.
Hiçbir şeyin suçlusu onlar değil.
Yani evet, illa atanızın ne yaptığını gidip işte geçmişe e, görmek de şart değil kesinlikle. E, biz ne yapıyoruz? E, ne geçmiş olabilir? Yani bende hangi duygu var? O duygu kodlarını, negatif inançları ve negatif kalıpları bulup fark edip ve onları dönüştürme yoluna gidelim. Yani sizin
Kişi değiştikten sonrası ne oluyor? Orası da çok önemli.
değiştikten sonra zaten e, ailenin <laughs> kahramanı olabiliyor.
Değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Önce kendisi değişiyor, dönüşüyor. Sonra yakın çevresi.
Tabii ki, tabii ki yani.
Sonra bir halka daha açılıyor. Bunu hep söylerim.
Tabii ki.
Etrafı da değişiyor. Ve her zaman söylediğim şey, en sık görüştüğünüz beş kişinin ortalaması sizi yansıtır.
Ortalama. Evet,
Görüştüğünüz insanlara ve onların enerjisine dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle söylüyorum ben çünkü gerçekten önemli bir kavram.
evet, evet.
Teşekkür ediyorum Nagihan, zaman ayırdın.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrardan seni ekranlarda ağırlamak isteyeceğim.
Tabii ki her zaman.
Sözünü alayım şimdiden.
Hı hı, tabii ki.
Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konumuz atalardan aktarımdı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.